Herkese merhabalar sevgili Başaklar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz fal haneme, güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili Başak, lütfen fincanına doğru odaklanmanı ve niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söylemeni istiyorum. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım senin için neler var neler yok. Hep birlikte izleyip görmüş olacağız. Şöyle bir bakalım, neyse halin çıksın falan dediğim fincanını senin için açtım. Şöyle bir bakalım. Evet. Göstermek istiyorum. Lütfen sen de odaklan. Evet. Şöyle bir bakın lütfen. Evet. Hazırsanız başlayalım. Şimdi iki tane ters C var arkadaşlar. Biri böyle, diğeri böyle. Yani iki tane hilalin ters şeklinde birbirlerine baktığını görün. İki kadının arasında geçen bir mevzuda küslük yaşandığı görülüyor burada. Yani beni izleyen erkek olun ya da kadın olun fark etmez. Belki kadınsınız, bir başka kadına küstünüz. Belki erkeksiniz ama etrafınızdaki iki kadının birbiriyle küsmüş olması, belki eşinize, anneniz, belki farklı kişi, kardeşinize, anneniz. Yani burada bu şekilde durum olabilir. Hani birbirlerine birleştirmeye çalışabilir ya da sonrasında hani arada bir küslüğün bitimiyle alakalı mücadele verebilirsiniz ama burada biraz böyle bu küslüğün bir süre süreceğini söylüyor burada. Ve arkadaşlar burada bir insanın, yani çok özür dilerim ama hani köpek gibi yürüdüğünü görüyorum. Eller aşağıda, ayaklar normal, kalça yukarıya doğru bir şekilde yürüdüğünü görüyorum. Köpek gibi yürüyen bir kişi olarak görünüyor burada. Ve bir kişinin olağan dışı davranışlarını görebilirsiniz. Olağan dışı davranışları dediğim hani bu absürt şekilde şeyler değil tabii ki de. Yani burada hani kendisinden daha farklı bir şekilde davranışlar gösterdiğini, halinin, durumunun biraz daha farklılaştığını, düşüncelerinin değiştiğini görebilirsiniz. Hal ve hareketlerinde değişimler gördüğünüz bir kişi olabilir diyor burada. O yüzden bu kişiyle alakalı yaşamış olduğunuz bir sorun olabilir. Ve bu kişiyi belki de bir süre böyle kendinizden uzaklaştırabilirsiniz diyor. Kürek çekerken böyle artık küreğin bir tanesi fırlattığınızı görüyorum. Yani yelkenlinin üzerindeyken küreği çekerken bir anda böyle atıyorsunuz arkadaşlar. Yani diyorsunuz ki hep emek veren bendim ve ben artık bu durumdan sıkıldım. Ben artık bu durumun olmasını istemiyorum. Çünkü her şekilde kürek çeken benim, her şekilde Üzerine sorumluluk yüklenen benim ve ben artık bu durumdan sıkıldım. Ben artık bir şeyler yapmak istemiyor. Bu küreği de çekmek istemiyor. Hatta bu küreği devamlı bir şekilde elime vermenizi istemiyorum. Alıp atıyorum artık deyip böyle bir şeyleri yıkabilirsiniz. Bir şeyleri yıkabilirsiniz. Yani siz artık böyle bir nasıl desem her şeyi daha farklı bir şekilde isteme cabasına düşmüş olabilir ve aynı zamanda kendinizde bir devrim yapabilirsiniz. Yani bu artık olağan dışı bir duruma düşmüş olabilir ve artık ben daha farklı bir şey istiyor ve aynı zamanda kendi hayatımda da yenilikleri getirmek istiyorum diyeceksiniz. Ve arkadaşlar birinin size bir gül vermesi. Gül vermek çok güzeldir. Birincisi bana emek ettin, al bu da sana mükafatı deyip bir evlattan bunu görebilirsiniz. Benim için mücadele ettin, beni bu zamana kadar getirdin, ben de sana bir şey sunmak istiyorum deyip bir hediye alma durumu olabilir. Evladınızdan bir hediye alabilirsiniz belki de bu da olabilir. Ve ikinci bir anlamı da kalp gönül ilişkinizle alakalı bir düzeni oturtabilmeyi, evliliğinizdeki düzeni oluşturmayı ve aynı zamanda eğer evli değilseniz bir flörtleşme, bir belki de bekar olarak gidiyorsunuz ama burada bir kişinin size bir gül uzatması benim de gönlüm sende var demeyi bizlere gösterir arkadaşlar. Harika, İnşallah güzel başlanılan yerde her şeyin güzel bir bitişi olsun, güzel bir sonu olsun diyelim. Ve arkadaşlar burada zımba görüyorum. Birçok evrağı bir araya getirebilirsiniz. Son zamanlarda evraklaşma, sözleşmeler ya da bir anlaşma yapılabilirse eğer bu kağıtların toparlanabilmeyi gösterir bizlere. İmzanız olabilir. Birçok yerde belki de kanıt niteliğinde bazı şeyleri sunmak için onları toparlamaya geçebilirsiniz. Bir de hayatın derlenip toparlanması gibi bir durumda olacaktır. Bir şeyleri sabit bırakacaksınız diyoruz kendiniz içinde. Bunlar benim için sabittir, değiştirilemez diyebilirsiniz. Aynı anayasanın ilk 3 maddesi gibi benim için değiştirilmeyen şeyler var ve ben bunları bir araya getirdim diyebilirsiniz arkadaşlar. Klozet görüyorum. Klozetin görünmesi hayatınızdaki kötü şeyleri atacağınızı gösterir. Bir anda kötü şeyler çıkıp gidiyor diyeceksiniz. Ve arkadaşlar burada damlayan bir dam var. Yani dam damlıyor ve siz altına leğen koymuşsunuz. Evet akıtıyor ama bunun önlemini almaya çalışıyorum diyorsunuz ama biraz geç olmuş sanki bu önlem. Bazı konularda biraz geç kalmış olabilirsiniz. Bazı olayları öngörememiş olabilir ve bu olayların bir anda patlak vermesiyle o anda önlem almaya çalışıyor olabilirsiniz. Ama diyor ki bu şeyler biraz böyle gecikti. Aha, önlemini alırsınız ama birileri de yara alır açıkçası. O yüzden hani yapacak bir durum yok. Akacak kan damarda durmaz diye boşuna dememişler. O yüzden biraz böyle akışına bırakmakta fayda var diyebilirim.
Birini böyle işaret ediyorsunuz. Parmağınızla işaret ediyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu sen yaptın ama senin yaptığın benim başıma kaldı dermiş gibi böyle bir uyarıyorsunuz. Bir kızıyorsunuz. Bir sitem ediyorsunuz açıkçası. Diyorsunuz ki bu konuyu sen yapmıştın ama herkes benim yaptığımı düşündü. Bu iş benim başıma patladı ya da bu durum benim üstüme kaldı diye kızabilirsiniz. Ve onun düzeltmesi için tehdit edebilirsiniz. Bu durumu sen düzelteceksin deyip ona kızabilirsiniz, tehdit edebilirsiniz diyor burada. Komşunuz aranızda yapmış olduğunuz bir anlaşmazlık var arkadaşlar. Komşularınızla bir anlaşmazlık yaşıyor olabilirsiniz. Belki bir sitede oturuyorsunuz, aidatla alakalı problemler yaşıyorsunuz. Belki işte komşuluklarla ne problem olabilir? Belki evle alakalı bir durumdur, bir yere akıtıyordur, bir şeydir. Komşunuzla bu konuda sıkıntı yaşıyorsunuzdur. Evin düzeniyle alakalı sıkıntı yaşıyorsunuzdur. Bina düzeniyle alakalı ya da tamamıyla böyle size devamlı bir şekilde böyle problem açan bir komşudur. Yani sever, bazı insanlar vardır öyle şeyleri sever, böyle sürekli problem açmayı sever. Belki ortak bir yerde para toplanıyordur. Herkes parasını veriyordur. O vermiyordur. Aranızda böyle bir problem yaşanıyordur. Tabii ki bunlar da olabilir diyor burada. Anten görüyorum ama yani bu yapacağım yorum biraz komik gelebilir. Hani beni çekemeyen antenle çeksin artık dermiş gibi haliniz var arkadaşlar. Son zamanlarda birilerinin sizi çekemediğini ya da birilerinin devamlı bir şekilde sizin üzerinize oynadığını düşünüyor olabilirsiniz. Hatta bazı insanlar sizi kıskanıyor olarak da düşünebilirsiniz. Doğrudur, evet, birileri sizi çekemiyor, kıskanıyor da olacaktır ki böyle tavır ve davranışlarında bir değişiklik olabilir diyor burada. Ve bir de arkadaşlar kimin ne dediğine çok fazla takılıyorsunuz. Kafanızı her yere uzatıyorsunuz. Yani burada kim ne demiş, hakkımda ne düşünüyor, ne yapıyorlar dermişçesine böyle bir çok fazla düşündüğünüzü görüyorum ama bence bunları düşünmenin bir manası olmadığını söyleyebilirim. Kim ne derse desin siz kendi yolunuza bakarsanız daha iyi olur. Çünkü birilerinin söylediklerini takarsanız devamlı bir şekilde başkalarıyla yaşıyormuş gibi olursunuz. Hanenize bir başkalarını da davet etmiş olursunuz. Onların düşüncelerine, onların mantıksız düşüncelerine yer vermiş olursunuz. Bunu bir an önce bırakırsanız daha iyi olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve bir de arkadaşlar dengeyle alakalı dengem şaştı diyebilirsiniz. Son zamanlarda bir baş dönmesi, bir yani Dengenizde bir problem olabilir. Dengem şaştı, duygularım şaştı, başım dönüyor, doğru adım atamıyorum. Sanki adım atarken yer yerinden oynuyor gibi bir durum olabilir. Lütfen kulak burun boğaza gitmeyi unutmayın. Kulak kristallerinize oynama olabilir. Belki bir vertigo durumu olabilir. Belki farklı bir şey olabilir. O yüzden bu konuda şifalanmak istiyorsanız bence bir an önce doktora gitmenizde fayda var diyebilirim. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Vermiş olduğum emeğin karşılığını bekliyorum ve sizler de desteklerinizi sunarsanız bana bu şekilde desteklerinizi vermiş olursunuz. Şöyle tabağımı göstermek istiyorum. Lütfen tabağımı da inceleyin arkadaşlar. Hemen yorumlarımı da yapacağım sizin için. Evet, incelediyseniz başlıyorum. Evet, şimdi burada arkadaşlar şöyle söylemek gerekir ki elinizi yıkarken görüyorum. Elinizi yıkamanız hani bir şeylerde aklanıp paklanmayı, birileri bana kirlerini bulaştırdı ama ben bu konuda aklanıp paklanmayı da bilirim deyip elinizin kirini şöyle bir atıyorsunuz diyebilirim. Yerden eğilmiş birisi bir şeyler topluyor ama yaşlı bir kadın, yani yaşlı bir kadın üzerine böyle örtü örtmüş, kafası örtülü bir kadın olarak görüyorum ben burada. Ve burada arkadaşlar birisi size yaşlı bir kadının birikimini size devretmesi gibi bir durum olabilir. Nereden gelecek diye söylemeyin. Yani iyilik ettiğiniz bir insanın duasını bile almak önemlidir. Yani bir dua biriktirmiştir. O duaları sizlere devamlı bir şekilde söylemiştir ve onun mükafatını alabilirsiniz. Yani bu bile olabilir arkadaşlar. Yaşlı bir kadından gelecek bir destek olarak nitelendirebiliriz biz bunu ve bu şekilde görünmüş. Ve arkadaşlar gözlerinizi iriltmişsiniz. Yani gözleri iriltmek heyecanla bir şeyi beklediğinizi gösterir. Bir şeyleri bekliyorsunuz ama heyecanla bekliyorum diyorsunuz arkadaşlar. Bıyık görüyorum. Bıyığın biri aşağıya bakıyor, bir kenara, diğer kenarı yukarıya doğru bakıyor arkadaşlar. Böyle bir şeyi düzen aldıramamışsınız. Çok uğraştım ama düzen aldırmakta çok zorlanıyorum dediğiniz bir durum, sözümü dinletemiyorum dediğiniz bir insan olabilir diyor. İkinci bir anlamı da budur. Sözümü dinletemiyorum, her bir sözü söylüyorum ama bir türlü beni dinlemeyen birisi var diyorsunuz. O yüzden bu beni yoruyor. Yani birine devamlı bir şekilde bir şeyi anlatmak gerçekten yorar arkadaşlar. Yani o yüzden siz de biraz yorulmuşsunuz gibi bir durum olmuş diyor burada. Bir beyefendi sizi bekliyor.
Hani bir ortaklık yapacağız da nerede kaldı diyorsunuz. Yani bu ortaklık pek içinize sinmiyor gibi ama karşı tarafta bir bekliyor gibi. Hani bu durum belki bir evlilikle alakalıdır. Evlilik de ortak bir iş gibidir arkadaşlar. Çünkü bir şeyi sürdürülebilirliği sağlamaya çalışıyorsunuz. Ortak bir şeyler yapıyorsunuz. Yani o yüzden bu da çok önemli bir durumdur. Ya da gerçekten ortak yapacağınız bir işle alakalı bir durumdur. Belki biriyle bir imzalaşma yaşayacaksınız. Ortak bir mal paylaşımı yapacaksınız. Hani burada kişi bekliyor ama siz bundan pek emin değilsiniz. Biraz böyle hani bunun içinde bir bit yeniği var da ben bilemiyorum. Hani içime pek sinmedi dediğiniz bir durum olabilir diyor burada. Yani ben arkamı döndüğüm yerde biriniz böyle bir bana bir manik atıyorsunuz yani özür dilerim ama manik atıyorsunuz dermiş gibi bir durum var. Yani her sırtımı döndüğümde mi sırtımdan bıçaklıyorsunuz? Yani ne olacak sizin bu dostluğunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz anlamıyorum. Ben size güzellikle yaklaşmaya çalışırken siz bana devamlı kötülükle yaklaşıyorsunuz. Her sırtımı döndüğümde hep bir problem açıyorsunuz başıma diyorsunuz arkadaşlar. Ve burada sevgili dostlarım yani bir şeyleri sırtınızda taşımaktan sırtınız bükülmüş gerçekten. Artık sırtınızdaki yükü bırakmanın zamanı geldi diyebilirim. Siz diyeceksiniz ki ben artık sırtımdaki yükü bırakmak istiyorum. Ben artık bu olanlara katlanamıyorum diyorsunuz. O yüzden bir şeyleri artık sırtınızdan indirecek, atacaksınız. Belki de sırtınızda taşıdığınız insanları atacaksınız diyor burada. Evet, hadi bakalım. Şöyle bir de kartlarımıza devam edelim bakalım. Kartlar bizlere neyi söyleyecek? Şöyle bir bakalım, karıştıralım. Evet, çok özür dilerim. Su içmek istiyorum ama. Evet. Şöyle bir başlayalım. Bakalım bakalım. İyice karıştıralım. Evet. Evet, ne burada diyor ki zihninden geçirdiklerini hayatına çektiğin bir dönemde olabilirsin. Neye odaklandığın ve neye ihtiyaç duyduğun çok önemli. Bunun için farkında ol. Ağzından çıkan, aklından çıkan ne varsa işte o senin hayatına zuhur edecek diyor. O yüzden neyi söylediğine, neyi düşündüğüne dikkat et. İyilik düşünen iyilik bulur, kötülük düşünen kötülük bulur. O yüzden dikkatli ol. İletişim kurmak istediğiniz birileri olabilir. Birilerinden haber almak istiyor ya da bir konu hakkında bundan bir türlü haber gelmedi, bekliyorum ama O haber bir türlü gelmiyor diyebilirsin. Ve gelecek haber ya da gelmemesi seni korkutuyor olabilir. Korktuğun kadar kötü olmadığını da bilmen gerektiğini de söylemek istiyorum sana. Bir şeylerden korkuyorsun ama o şeyler seni korkutmasın. Romantizm seni büyüleyerek üzerine gelecek etkileyici ve romantik anlar yaşamaya hazırlıklı ol. Aşk hayatında dinamik bir durum seni bekliyor olabilir. Aşk hayatında özel anları yaşayabilir, özel günler yaşayabilirsin. Burada gerçekten güzel bir süreç var diyebilirim. Birisi size gül uzatıyor demiştim farkındaysanız. İşte burada da romantik bir anı söylüyor bize. Güvenmekte sorun yaşıyorum diyorsunuz. Yani birilerini hayatıma almakta çok zorlanıyorum diyorsunuz. Ama ne yapacağımı da bilemiyorum. Güvensem mi güvenmesem mi? Yani birilerine güvenmek yerine temkinli davranabilirsiniz. Bu sizin için daha iyi olacaktır. Gizemli durumlar ve sırlar var diyorsun. Benden birileri bir şey saklıyor ve ben de bunun farkındayım. Fakat kimse bu durumun ne olduğunu söylemiyorsunuz. En kötü senaryonun içinde bile bir yanında masum kalan bir şeyler var diyorsun. Evet, herkes benden bir şeyler saklayabilir ama ben masumiyetimle yaklaşmak istiyorum. Ve bu masumiyetimi lütfen kötü algılamayın ve kötü almayın diyorsunuz. Çözüm sana çok yakın, sıkıntılar geçmez zannetme, su akıp yolunu bulacak ve sen bir şeylerin çözümünü bulacaksın diyor. İnşallah çözüm olsun her şeyde, her konuda. Sadakat ve doğruluk herkes kadar senin için de önemli. Benim için doğru olun, dürüst davranın, canımı yiyin diyorsunuz. Bana yalan söylemeyin. Ben yalan söylenince o şeyden tiksiniyor, o şeyi bırakıyorum diyorsunuz. Ayrı düşmek bazen gerekli olduğu içindir. Birileriyle ayrı düşmüşseniz, birileriyle aranızda ortak paydada buluşamıyorsanız ve birbirinizle fikir ayrılıkları yaşıyorsanız bu doğru olabilir. Çünkü herkes farklı olamaz arkadaşlar. Ve bu aşk karşılıklı. Eğer birine karşı bir hissiyatlarınız varsa bu işte karşılıklı durumlar olduğunu bilmeniz lazım diyor. Hesaplaşma vaktidir. Artık hesaplaşma vaktinde olduğunuz, birileriyle aranızda yaşadığınız problemlerde artık hadi gel bakalım bu durumu hesaplayalım, hesaplaşalım. Ne oldu ne bitti, sen bana neyi gösterdin bilmek istiyorum dermiş gibi bir haliniz var ve burada diyorsunuz ki artık sebep olan şeylerin bir kavuşumu içerisindesiniz. Problemler kalkacak ve siz düzgün bir ilişki içerisinde olacaksınız diyor burada arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şimdi bir de kartlarımla devam etmek istiyorum. Kahve falı baksaydım keserdim çünkü ezan okunuyor ama tarotlar aynı değildir. Tarotlar çünkü sevgili dostlarım bilinçaltı okumasıdır, fal değildir. O yüzden yanlış anlamayın. Beni izleyen biliyor. Kahve falı bakarken ezan okunduğunda direkt kapatırım. Ezan bitince başlarım. O yüzden lütfen yanlış anlamayın bu durumu. Ve şöyle sizin için 3 kart seçiyorum. Bakalım bu 3 kart Size ne yansıtacaktır sevgili dostlarım? Hangi işareti gösterecek göreceğiz. Şöyle bir seçtim. Sizler de lütfen odaklanın. Birinci kartı seçmiş olan Başaklar için tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme, kökenine inmeye çalış. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değildir. Güvenmek sana zor geliyor demiştim ama biraz temkinli yaklaş, herkesi de hayatına alabilirsin. Ne olacak ki, en fazla tanımış olursun demiştik. Ve ikinci kartı seçmiş olan sevgili Başaklar, beklediğin haberler olumlu olarak sana gelecek diyor. Boğaz çakranı güçlendir, mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Doğruyu söyle, doğruyu çağır, doğru olan sana gelsin diyor. Burada üçüncü kartı seçmiş olan dostlarım içinse hedefine ulaştın. Çabaların meyvesini vermeye başladı. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür etmeyi de unutma diyor burada. Evet sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, sizin için bir açılım yaptık. Umarım bu açılım size fayda sağlamıştır. Çok teşekkür ediyorum. Beni sabır ve güzelliklerle dinlediniz. Hanenize, evinize, yurdunuza beni misafir ettiniz. Sağ olun, var olun. Umarım sizin için iyi bir misafir olmuşumdur. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.